Alo anacığım. Heh. Anacığım bak biz gelmeden sakın tavuğu pişirmeyin, tamam mı? Ben şimdi kızın çalıştığı yere geldim. Onu buradan alacağım, geleceğim, birlikte gireriz yılbaşına. He. Ana. Kız çok güzel ya. He. Yo anacığım, kız boy körü falan değil yani. Zaten boy körü diye bir şey de yok anacığım. Lütfen kapatır mısın ya? Ulan bir ananın tek eğlencesi oğlunun tipi olur mu arkadaş ya?
Kibriklerim var. Kibriklerim var. Kibriklerim. Hoş geldin Bilal, hoş geldin. Kasinomuz biliyorum biraz eski ama burada çalışan herkes ekmeğinin peşinde, iyi yürekli, namuslu insanlardır.
<laughs> Kızım öyledir, bir şey mi dedik ya? <laughs> Allah Allah, yetericim. Bak Japonya yeni yıla girdi bile. Hadi canım biz de gidelim, evde ben sana portakal soyam.
Soymak mı? Sen beni basit bir kız mı zannettin Bilal?
Yo, C vitamini seven bir kız zannettim.
Ben de severim S vitaminini. Ama babam fakirdi, bizi alamazdı. Babam ekmeğinin peşinde, iyi yürekli, namuslu bir adamdı.
Vallahi benim babam da bazen kombiyi çok kısardı. Ama özünde iyi biriydi yani. Yetercim biz niye birbirimize babalarımızı anlatıyoruz? Hadi canım gidelim. Hadi yeni yılı kaçıracağız hadi.
Müsaade edersen namusumla sattığım şu kibritlerimi şuraya koyuvereyim.
Heh, sen onları koy çünkü Güney Kore'de evet yılbaşına girdi canım hadi.
O kadar mutluyum ki, o kadar mesudum ki.
Evet.
Seninle yeni yıla gireceğim için duygularımı nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Öyle mutluyum, nasıl anlatayım, nasıl, nasıl?
Bu müzik sesi nereden geliyor ya? Yetercim. Canım.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır.
Evet vardır.
Her yolun bir sonu, bir başı vardır.
Doğrudur canım.
Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır.
Dedin ya bunu.
Her yolun bir sonu, bir başı vardır.
Doğrudur canım.
Her aşkın sonunda gözyaşı vardır.
Ben buna katılmıyorum.
Akar damla damla sel olur gider.
Abartma lütfen.
Her aşkın sonunda gözyaşı vardır.
Vardır canım.
Akar damla damla sel olur gider.
Aman gitsin ya.
Akar damla damla sel olur gider.
Hadi gitsin canım.
Akar damla damla sel olur gider.
Lan gitsin hadi ya, yeter.
Gidersin.
Allah.
Bravo, bravo, bravo!
Ah! Gazinomuzun sahibi İsmail Bey.
Demek yıllardır aradığım o müstesna ses burnumun dibindeydi ve ben fark etmedim ha yeter. Senden gazinomda şarkı söylemeni istiyorum. Eğer bana evet dersen hemen ortama telex çekeceğim.
Telex mi? <laughs> Ya telex mi kaldı ya? Kaçıncı yüzyıldayız? Mesaj çeksene dayımın oğlu. <laughs> Vallahi biz gideceğiz yılbaşına, birlikte gireceğiz çünkü. Teklifini de reddediyoruz. Hadi canım.
Aptal olma yeter. Bu akşam gazinomda yılbaşı programında şarkı söylersen sana elli bin lira veririm. Eğer bana evet dersen hemen muhasebeye telex çekeceğim.
Hayır, beni parayla satın alamazsınız. Lütfen bu bahsi derhal kapatalım.
Demek yoluma taş koyuyorsun ha taşra tavşanı. Ben bunu asla unutmayacağım. Asla, asla, asla!
Ulan titreşimi almışlar gibi. Bas git!
Asla!
Yürü lan!
Asla!
Çık şuradan! Asla unutma. Unutma zaten. Öyle her istediğini gazinoda şarkı söyletemezsin. Canım, hadi gidelim mi? Bak Kamboçya'da girdi yeni yıla, hadi.
Abla! Abla!
Benim küçücük kardeşim Samet.
Aa, kardeşim mi? Canım benim, gel bakayım. Ben senin eniştenim Bilal. Neymiş?
Bilal!
Aferin sana. Sen niye böyle bir dertli gibisin?
<laughs> Abla! <laughs> Osman abi!
Ah, Osman abi, mahallemizin iyi yürekli, ekmeğinin peşinde namuslu abisi. Ne oldu Osman abiye?
Osman abi Amerika'da tedavi olmazsa ölecek hastalığına yakalanmış. Tedavisi için elli bin lira gerekiyor.
Allah şifasını versin de. Ya bu Osman abi kim?
Mahallemizin ayakkabı tamircisi abi. Daha yüz on dokuz yaşında.
yüz on dokuz mu? Ulan manyak mısınız oğlum siz? Adam ölmüş, defnetmeyi unutmuşsunuz ya. Bir de elli bin lira para mı harcayacaksın ona? Ben sana sonra bir beş bin ateşlerim. Onun defin işlemlerini halledersiniz. Hadi canım şimdi. Bir...
Lütfen, lütfen Bilal. Eğer yardımcı olmazsak ben nasıl bakarım Osman abinin çocuklarının yüzüne?
Kızım, onun çocukları zaten seksen beş yaşındadır ya. Onlar baksan da göremezler. Katarak vardır onlarda.
Hayır, ben bu işi çözeceğim. İsmail Bey neredesiniz? Neredesiniz?
Buradayım yeter!
Ha, gazinonuzda çalışmayı kabul ediyorum.
Beni alt edemeyeceğini sana söylemiştim.
Ulan sebepsiz kötü. Seni öyle alt ederim ki dur sen. Küçük.
Efendim abi.
Bu benim arabamın anahtarı. Ben arabamı canımdan çok severim, tamam mı canım? Sen onu götür sat. O Osman abinizi tedavi ettirin ki doğal yollardan bir iki ay içinde ölsün. Tamam mı canım? Aa!
Tamam abi.
Tamam canım, hadi defol git şimdi.
Osman abi.
Egomu parça pinçik ettin. Sana kinlendim. İntikamım büyük olacak, bunu bil.
Nasıl da iyi bir insan görüyor musun Bilal? Ekmeğinin peşinde namuslu, iyi yürekli bir adam İsmail abi.
İyi yürekliymiş. Hadi canım gidelim ne olursun bakayım. Bak Avustralya'da yeni yıla girdi. Hadi ne olursun.
Ah!
Yeter kızım.
Hamza amca, Sinem teyzem.
Kızım sen mahallenin WhatsApp grubuna konum mu attın ya? Herkes buraya geliyor yeter.
Mahallemiz aile gibidir. Her zaman birlikteyizdir. Ne oldu söyleyin Allah aşkına.
Sorma yeter kızım.
Sorma diyor.
Sorma.
Tamam sorma diyor. Hadi gidelim ne olursun. Hadi gidelim bak. Bakayım. Filipinlerin yeni yıldaki ilk bebeği Banzart bebek de doğdu. Hadi gidelim biz ne olursun.
Lütfen kötü kötü şakalar yapma Bilal. Ne oldu söyleyin Allah aşkına.
Ah.
Yeter kızım.
Hı?
Nebahat teyzenin evini birileri satın almış. Kadıncağızı kapının önüne koyacaklar.
Yetmiş bin lira toplarsak evi geri alabileceğiz yeter ama.
Allah dua edeceğim şimdi adamın sesinden ya.
Nebahat teyze ekmeğinin peşinde, iyi yürekli, namuslu bir insan. Sekiz tane çocuğu, yirmi üç tane torunu var. Aman tanrım, kapının önünde mi kalacaklar? Ne yapacağız?
Ne yapacağız yeter ha? Ne yapacağız? Sana gelmekten başka biz ne yapabilirdik?
Ne yapabilirdik? Ee, ben biraz sesli düşüneceğim şimdi. Sekiz tane çocuğu var. Acaba birini arayabilir miydiniz? Biz en iyisi gidelim. Ödenmez o borç canım. Hadi canım. Hadi canım.
Tabii tabii tabii. Git yeter, git. Ama hani baskı yapıyor gibi olmasın da... Nebati sokağa attıklarında sen artık cehennemde zebanilerle yaka top oynasın yavrum.
Ulan ne güzel, iyi ki baskı yapmadın ha. Bu ne ya? Benim bildiğim yeter, bu numaraları yemez.
Yerim, yerim. Her şeyi yerim şu anda.
Bas.
Ah, İsmail.
Sana o yetmiş bini ben vereceğim. Her şeyi duydum. Lakin sadece şarkı söylemen yetmez. Ayrıca raks edeceksin ve dans edeceksin.
Her şeyi yaparım. Gerçekten bu işi yapacağım. Bilal, sen gidebilirsin.
O Nebahat'ın evini sen aldın değil mi lan?
Evet, emlakçıya telex çektim. Çünkü kinlendim sana Anadolu sincabı.
Ulan beni, beni alt edemeyeceksin. Kötülüğün finansörü sen dur. Ba o sekiz çocuğun yirmi üç torunun hemen adreslerini mesaj atın. Gidip tek tek suratlarına tüküreceğim onların. Yan bir not, bakayım. Moğolistan'da yeni yıla girdi. Evet. Amcacığım.
Al şunu.
Ah.
Bu benim kartım.
Ah.
Al canım. Bir, iki, üç, dört şifresi, tamam mı? Düğün için yetmiş bin lira biriktirmiştim. Alın kurtarın o teyzenin evini.
Çok şükür evi kurtar... Çak kız çak! Buradan geçin!
Dolandırıldık.
Sana kinlendim kırsal minyon. Ama unutma, son kozumu henüz oynamadım.
Ya yeter. Adam son kozun falan diyor. Hadi gidelim bak başımıza bir iş gelecek.
Ne işi gelecek Allah aşkına? Hiçbir şey yok ortada. <laughs> Biraz abartıyorsun.
Kızım yetmiş bin liram gitti. Canımdan çok sevdiğim arabam gitti. Hala ben mi abartıyorum ya? Eve gidelim bak tavuğun beyaz etleri kaldı bir tek. Butların hepsini yemişlerdir. Hadi gidelim ne olursun canım.
Yeter abla.
Ah! Ah mahallemin küçük kuzuları. Yeter ablanız kurban olsun size. Ne oldu söyleyin.
Bücürükler hayırdır ya?
Merak etme abi. Eğer bize yardım etmezsen var ya. Oho, ne oy oy.
Lan ne diyor bu hiçbir şey anlamıyorum ya.
Diyor ki efendim, eşeğimiz fıstığı mahallenin kötüsü Esat almak istiyor.
He.
Bize yardım edin.
Esat kim ya?
Benim. <laughs> Fıstık benim olacak. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Esat, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Sen e, bu repliği orijinal değil bir yerden duydun herhalde, değil mi?
Yeşilçam'da e, küçük bir şey, Berat Efegil'le oynadığımız küçük tombul bir abi vardı. Onu taklit ediyorum, vuracağım kırbacı diyorum.
Yani bir filmde değil mi söylüyordu o?
Evet, evet.
E, bu repliğin orijinal sahibi aramızda şu an. Sıtkı Sezgin efendim, alkışlarınızla. Rahatsız olmayın.
Oh ya! Babam bu fıstığı bana alacak. Milyonlarca para verecek. Fıstık benim olacak. Bineceğim üzerine, vuracağım kırbacı. Fıstık benim olacak. Benim yıllarca tanıdığım değerli üstadım Allah rahmet eylesin Kemal Sunal abimin devrettiği güzel mirası en güzel şekilde icra eden Ali Sunal ve ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum.
Bir
Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Allah bolluk, bereket, birlik, düzenlik versin. Hepimizin cebi parayla dolsun.
Ha, en güzeli.
Amin.
<laughs>
Saygılar sunuyorum.
Bu e, Esat'ın oyununa bir ufak ipucu verebilir miyiz? Biraz daha mı kötü olsun, daha mı hin baksın?
Vallahi o, hoşuma gitti. E, e, beğendim.
Beğendiniz yani.
Başarılarını dilerim.
Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tabii bizler Allah uzun ömür versin vefat eder. Ölürsek yerimize yeni nesiller, şu sahne ışıkları hiçbir zaman sönmez.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Alkışlar efendim. Sağ olun. Şimdi o zaman Esat girişinden alalım. Şey yap. Daha böyle kötü karakter gibi gir, hin gir. E, laflarını o zaman söyle. O kötü girdiğindeki kötü kahkahayı daha net duyalım.
Hadi Esat. Esat hadi oğlum.
Şeyi de rahat mı? Sor Berat Efe, tamam mı?
Rahat mısın yavrum?
Bir şey, bir... Hayır, tamam. Buyurun efendim.
Benim. Fıstık benim olacak.
Kim lan bu?
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbaçı, vuracağım kırbaçı.
Sakin ol, sakin ol, tamam.
Hayır, olmaz. Buna izin vermem.
Nedenmiş? Fıstık benim olacak. Bineceğim üstüne dedim, bineceğim. Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir, gene de alır fıstığı.
Oğlum bırak arkadaşlarının eşeğini ya.
Hayır. Bırakmam fıstığı, bırakmam. Benim olacak. Oh ya.
Ulan ne gıcık bir tip ya bu.
Yeter abla. Bize yardım et. Eğer sen bize iki yüz bin liracık verirsen fıstığı ondan geri alırız.
Demek iki yüz. Hmm. Bilal.
İki yüz mü? Ya eşeğin fiyatına suyu kaçırdınız artık ha. Ne ya? Ya ben bir eşeğe iki yüz bin versem beni köyden içeri sokmazlar canım benim.
Verme. Verme. Nasıl olsa bir veren bulunur.
Acaba kim?
Ben veririm. Girerken kafamı vurdum, kusura bakmayın. Ben veririm. iki yüz bini ben vereceğim. Tamam mı? <laughs> Lakin yeter. Sadece şarkı söyleyip raks etmen, yedi yirmi dört benimle olman yetmez.
Ah.
Ameliyatla Ferhat Göçer'e benzeyeceksin.
Ulan göçertirim lan seni. Sen nasıl bir sapık çıktın ya? Bu ninja kaplumbağalardaki pembe beyin gibi ya bu. Hayret bir şey. Kız nasıl benzesin Ferhat Göçer'e?
Yeteri kadar isterse benzer. Ferhat Göçer'e bayılıyorum. Yıllardır ona telex çekiyorum. Lakin bir kere gelmedi.
Geldim.
Geldim çatlak, geldim. Sürekli telex çekiyorsun evime.
Hoş geldin Ferhat. Demek teklifimi kabul ettin ve geldin ha?
Evet, kabul ediyorum.
Ferhat Göçer, işte geldiniz. Bizim için mi, mahallemiz için mi geldiniz?
Yo. Adam sürekli telex çekip duruyordu, iyi para vereceğim diye.
Paraya geldin yani.
Tekste öyle yazıyor o yüzden.
Tekste daha ne ağır cümleler yazıyor ama sanırım bize sarf etmiyorsun. Evet Ferhat'cığım, şarkı söylersen sana çok para vereceğim.
Ee, ne kadar vereceksin?
Ferhat'cığım, hoş geldin. Öncelikle seni şöyle alalım.
Evet.
Sana beş yüz bin lira veririm, lakin sadece şarkı söylemen yetmez. Bir taraftan raks edeceksin, dans edeceksin Ferhat'cığım. Böyle elektrik bugi yapmanı istiyorum senden.
Cevap veriyorum. Hayır. No, no.
Bir milyon veririm.
Abi olur mu abi? Abi.
Lan! Oğlum! Lan! Çocuklar ne yap?
Bu, bu arada e, şimdi çocuklar müjdeyi beraber verelim. Efendim yeni yılda Güldür Güldür Show devam ediyor. Show T V ekranlarında olmaya devam edecek, öyle değil mi?
Ben de o kadroya katılıyorum abi.
Bir milyon sizin elektrik bugünüzden devam edelim. Bir,
Bir milyon veririm.
Abi abi.
Abi olur mu abi? Ya kardeşim.
Abi
Arkadaşlar, çocuklar durun bakayım. Hayret bir şey ya. Böyle miydi, nasıldı o? Hem de bu da var. Bunlar da var yani bir milyona.
Yok yok, sen yapma. Eşeğin parasını da ben veririm. Sen yeter ki dans etme. Ama sen şarkı söyle Ferhat'cığım.
Zevkle, zevkle.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Kimleri sevdik, kimleri sildik, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yara ile kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün, umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti. Bir düşün niye geldik bugüne diye, kimlerin sözüne gittik genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yar ile kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün, umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yar ile kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün, umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti.